Aa, aldık ya, en son para kalmamış orada. üç dolar hiç taşımaya değmez. Yalnız şu vazo otuz üç, otuz üç dolarmış. Ha, sıçtık. Ev sakini hırsızlığı nasıl fark edebiliyor abi?
Oh yeah.
Ne oldu? Kemalizm.
Cibili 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 sak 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 cibili cibili sak sak cipet cipet altili yedili sak sak. Sak kappa selamlar abim, iyi yayınlar.
<laughs> Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Teşekkür ederim. Kasayı terastan aşağı attık. Onu nasıl fark etmedi? İşte ilginç. Bazen farklı e, fantaziler oluyor. Ben anlamadım. Kasayı atmadık bu arada. E, amfi attık abi. Hoparlör. Ben şimdi çıkıyorum. Dediğin gibi o hoparlörü alayım. Bagaja koyayım abi. Şimdi şu dallama bak. Yanımdan geçiyor ya. Yanımdan geçerken beni görüyor, tamam mı? Bak sarı işarete döndü. Beni görüyor, yani beni spotluyor. Eğer yanlış bir hareket yaparsan hemen bağırıyor, çağırıyor, polise haber veriyor. O yüzden şu dallamanın git gitmesi lazım. Bak gitti. Şu an başka birisi bana, benim radarımda şu an. Ha, geçti. Şu kapıyı kapatmadım ya, şu dış kapıyı. O yüzden birisi soygunu fark etti dışarıdan gelirken. Şu kapıyı kapatalım da. Duyulduk mu? Nasıl duyulduk amına koyayım ya? Ben şunu almayı unuttuk. Oğlum biri yürüyor ama kim o ya? Ha, kendimi garaja kilitleyeceğim abi. Ha. Oh. İş bitti ya. Şu an buradayım abi.
Oğlum bu taraftan gidemiyorum. Alarmı var mı bunun ya? Yokmuş. Direkt açıyoruz abi. Kadın aşağıya geldi abi. Sıçtık. Kadın şu an dibimizde. Düz kontak yaptım. Yallah. Kaç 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 kaç. Oh yeah. Matkapla girdik gibi bir şey oldu, evet. Kullanılmayan beceri puanlarını be-, e, beceriler sekmesine harcamayı unutma. Okey. Bolt Horn seksen altı klasik beş yüz X P. Nice. Ne diyorsun babacım ya?
Now you're ready for the real deal. You keep this up and you'll be a debt-free man. We left a box by your gate. Pick it up.
Bu ne? Kutu getirdik diyor. Onu diyor pick it up diyor. Al diyor yani. Hmm, dur benim şeye gitmem lazım bu. Hu, hurdalı da Ray'in dükkanına. Onları bir boşaltalım, satalım.
Welcome back.
yüz yirmi dolarmış lan. Telefon Nokia. <laughs> Nokia değil de Nokia. Kulaklık doksan dolar. Sabit disk altmış. Fare yirmi beş dolar. Kulaklık seksen altı dolar. Radyo yirmi beş. E, alıcı receiver seksen. Şamdan altmış. Altın kase otuz üç. Sabit hat yirmi iki. İyi para kaldırdık ha. dört bin dört yüz yetmiş. Nice.
Abi çok iyi ya. Kapı, yani şimdi eve gidiyorum, kapıdaki kutuyu alacağım. Ben bunun videosunu izledim arkadaşlar, gameplay'ini. Kapıda bir tane kutu bırakıyor. Borcum borcum kalmadı diyor, havaya uçurtuyor adamı. Yani bu bizim eleman ölüyor yani.
Go to Richie R two oh four and stick it in his bedroom drawer. And don't let him see you.
Oo. Görev verdi. iki yüz dört numaralı e, şeye git diyor. Eve. Kutuyu da diyor oraya koy. Onların onun evine koy ama diyor seni görmelerine izin verme diyor. Yani gizli yapacağız bu işi. Greenview diyor. Richie R sokağı. Zaten Greenview'da o kadar çok yer soydum ki artık şey oldu orası. Laçka oldu abi. Şey yapmıyorlar. Polis dolaşıyor devamlı orada. Çok soygun yaptığım için. Hadi daha. Allah Allah. Yükleyemedi halen. Yalnız şeyi çok saçma yapmışlar hakikaten ha. Matkapla şeyi delmek nedir babacım ya? Araç kapısını delme nedir yani? Hakikaten saçma olmuş o yani. Öyle bir şey gerçekten var mı ya? iki yüz dört dedi değil mi? Oha, burada güvenlik var.
Sıçtık. Güvenlik kameralarına bak. Ay, süper anasını satayım. iki yüz beşmiş lan bu. iki yüz dörde gideceğiz amına koyayım. Şurada ya. Ödüm bokuma karıştı abi. Dışarıda güvenlik, bizde kamera mamera. Şurası abi ya. Dur lan burası diyerekten de böyle dalmayalım. Tarzan gibi. Keşif yapalım abi. Hmm. Kamera gördüm şurada. Başka var mı lan kamera acaba? Bir arkada var. Bir de önde vardır. Aynen önde var. Bir de şurada var. Görünmeden gireceğiz ha. Yatak odasına diyor bir de ya. Yatak oğlum, eve girdik de yatak odası kaldı. Göründük ya abi. Bunlar niye yatmamış abi? Spotlandık direkt ya. Karıyla karşı karşıya geldim abi. Ah.
Allah'tan evde adamda şey yok. Ee, şok cihazı yok. Vallahi çöpe girdim abi, ne yapayım? Yatağın altına giremezdik. Odaya da saklanamazdık. Adam kadınla karşı karşıya geldim. Kapıdan girdim, kadın karşıma çıktı abi. Laptop var lan. Aha aldım abi. Yatak odası burada. Adam da yatıyor. Kadın niye dolanıyor abi? Kadın niye yatmıyor ya? Allah Allah. Abi direkt tek giriş. Burası çok sağlam, güvenlikli ya. Tek giriş ön kapı abi. O kadın karşımıza çıkmazsa ön kapıdan gireceğiz. Kadın oturuyor şu an aslında. Adam da yatıyor. Gerçi yatak odasına gireceğiz. Kadını dışarıya çıkartmamız lazım. Ya da başka bir odaya gitmeli. Yavaş yavaş. Hemen kahve makinesini alırım abi. Hiç affetmem. İkinci sene, seviye elektronik istiyor diyor ya. Aa bunu alamadım lan. Oo garaj. Oha adamın garajına bak. Oğlum para olsaydı güzel olurdu o ya.
Aha gitar var. Çalarım. Stresli dakikalar. Oha burada safe var. Hemen kapatıyorum şu odayı. Uf bir de laptop var lan. iMac. Dur bakayım şuradan ne çıkıyor abi. Oğlum bu ışık nasıl yandı lan? yirmi iki, on dört, yirmi yedi. Vazo var. Başka da bir şey yok abi. Antik vazoymuş ama bu. Ben şimdi dur. Çantamdan bir şeyler atabiliyor muyum? Aa atabiliyorum lan dur. Sarı vazoyu salla. At. Ee, U S B flash'ı da at abi. Kahve makinesi, dizüstü bilgisayar. Kahve makinesini yok. Kahve makinesi kalsın. Mikrodalgayı atıyorum. Tamam kalsın abi bunlar. Oğlum gene yandı şey ya. Ha, bunu alamıyoruz. Anladım hocam. Alamayalım ya. O şu vazo da kalsın abi. İyi para aldık ha. Yalnız bu kadın bu koridorda dolanıp duruyor. Çok büyük sıkıntı.
Kadın burada ya. Kadını koridora çıkıyor. Sonra geriye yürüyor abi. Evet. Asiktir. Gene yakalandık. Yakalandık Rıza Baba. Aha arabamı çarptı herif ya. on dolar daha göte girdi ya. Cık, sanki para üzerine şey yapıyoruz. Para yüz- sıçıyoruz biz. Heh gitti. Adam var. The fuck? Adam burada, karı da burada lan. Adam uyuyordu ne güzel ya. Adam uyurken işimizi halledebilirdik abi. Adam şöyle bir gitsin de ben şöyle bir gireyim kadının odasına girmeden. Kalksana oğlum. Oturdun ya. Daha yeni uyandın abi. Ne oturuyorsun ya?
Allah Allah. Hah. Adam hareketlendi abi. Kadın da hareketlendi be abi. Printer varmış. Şuradan atalım da printer'ı dışarı. Neden onu arakladım arkadaşlar? Çünkü aşırı derecede pahalı bir cihaz o. Laptop. Şaman e, printer. Evet bekle sen öyle. Sığır herif. Yolu kapatıyormuş. İki saniye bekleyemediniz değil mi? Diyorum zaten abi ya. İzinsiz giriş diyor halen.
Yolları da çok geniş ha. Rehin dükkanına gidiyorum. Malları hemen okutuyorum. Seviyeye yükseldik. Çok güzel.
You're doing all right, you know that? For the next job, go skill up on electronics for me.
Welcome back.
dört yüz dolar abi az para mı ya? iki yüz dolar da bu. Bu kaç dolar lan? Bunu buradan değil de internetten satalım. Hemen eve gidiyorum. Arma gireceğim Emre. Şimdi nereden bu lek buradan satıyorduk değil mi? Elektronik miydi? Evet. Antika antikadan şuradan satacağız abi, evet. Antika vazo. Çok iyi para. Nice. sekiz bin yedi yüz. Şimdi ne alabiliriz abi? Ee, gece görüş gözlüğü alalım mı? Gerek var mı abi gece görüşe? Bence şunu alsak yeter ya. Buradan araba araklarız. Hiç öğe yok. Biraz yatıp dinlenelim abi. Gece olmasını bekleyelim. Saat on sabaha karşı. Akşam on olsun. Burada kaydedelim. Becerilerimizi de geliştirelim. Seviye iki elektronik istiyordu değil mi bu? Aynen. Dur bir göreve bakayım da. Seviye iki elektronik becerisi. Evet. Şunu istiyor. Ee, açılmıyor. Gerekli seviye yirmi. Ben on dokuzum, ondan açılmıyor. Hmm.
Daha fazla öğenin değerini biç. Uzaktan mesafeyle işaretleme için dürbün kullan. Hmm. Bu nedir abi? Araba parçalarını sök. Alarmı olmayan arabaları çal. Bu nedir abi? yirmi seviye. Abi şuralar yirmi seviye hep. Şu ne? Bunu açmışız zaten. Tamam, şu seriyi açmışız bir tek şurası hariç. Açabiliriz şunu aslında. Açalım ya. Cık, açmayacağım abi. Uzak mesafeden ben işaretleme yapmıyorum ki. Direkt giriyorum ya içeri. Şu yani. Şu, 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 şu. Dördünü yapacağız. Sonrasında aşağıya kadar baksana. Nereye kadar iniyor abi? Elektronik oyun save yapıyor galiba. Otomatik save yapıyor. Evet. Tamam ya, burada kalsın abi. Buradan çıkalım biz. Oyun. E S C. Oyundan çık. Ha. Kontrol noktasını yükle. Yok canım, yükleme. Çıkmak istediğinden emin misin? Evet. Saat dokuza doğru geliyor. Şeye girelim abi. Armaya. Şu başlığı bir değiştireyim. Arma üç. Arma üç yazmayacağım artık ya. Şey yazacağım abi. Atira yolları taştan